Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi lobideyiz. Yanımda Sasuke abi, Kroxy ve Varus var. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün bu arada efsane bir orijinal hesabımıza efsane bir rank maç attık. Şöyle sıralamaya girdim bu arada. Bak şöyle göstereyim. Rütbeyi tıkladığımızda 6000. sıradayım. Yayınlarda kasıyoruz. Şu an Sasuke 1000 civarı puanı. Yani puan derken sıralaması 1500 falan. Yayınlarda Fatih'e doğru kasıyoruz böyle. Nasıl? Abartı değil, eledok değil ama kasıyoruz bir şekilde. Yani yayınları izlemek için Nimo TV Naruto, Nimo TV Sasuke bu arada. Yani 4-3'te başlıyoruz kardeşim. Gece 8-9'a kadar izleyebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Let's go. Nova'ya mı? Abi ben quit açacağım ya. Ben kalabalık bir yeri istiyordum. Olmaz böyle.
Yoktur abi burayı seviyor Novo. Bilmiyorum ki buradan doğru düzgün silah çıkmıyor ya. O kadar beğenmiyorum ama atlayacağımız en iyi yer burası şu an.
Hepsinin ben de.
Başka
Kim?
Kanka senin sesin niye
yer yok.
Semih abi mi burayı seviyor?
kesiliyor Sasuke?
Buraya gelen yok bu arada. Ben gidiyorum abi. Oğlum 3 set buldum.
Ne abi?
3 set buldum. Ne Sasuke, param var mı Sasuke?
Param 5 param var. Buluruz şimdi.
Ya Allah'ın fakiri, atsana bana onları. Atsana oğlum parayı, atsana.
Gördüm gördüm. Kaç tane?
O 12 tanem var.
Oğlum eklenti alacağım lan.
Oğlum ben sana alırım ben.
Gel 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 buraya gel. Tamam aldıysanız gidelim hadi boş yapmayın.
Ben ya ne var ne Kroxy, o bot mu geliyorum?
Bot mu var? Bir yere. Gel gel araba var. Şimdi gel. Lan ne lazım sana Barus?
Neyim ben lan? 3 bot vurdum. Efendim.
Ayak.
Sasuke Naruto benim sesimi kapatmış herhalde.
Duyuyorum oğlum, duyuyorum.
Bana gelmiyor sesi bu arada. Konuşuyor mu Naruto?
<laughs> Ya
Araba değil.
Ya hadi biz.
Aha.
O ne lan? Nereden sıkıyorlar?
oğlum adam varmış lan. Ben rastgele sıktım.
Lan artık şuna bas. İn.
Ay.
Neresi? Nerede?
O evler evler evler. Sasuke gel ikimiz gidelim Sasuke. Kardeşim bir acımayın.
Bak bak silahları çok kötü. Lootları kötü Barus.
Vuralım mı vurmayalım Naruto?
Bence vurma.
Kanka senin yüzünden eksi yersek.
Kanka yemezsin. Bir baygın.
Çok iyi.
Bu kaçta?
Öyle sana.
Diğerleri mi?
Aa dışarıda ağaç arkası vardı.
Kaldırma yerimizdir işte. Neresi?
Yo, bunlar en az ikiydi bu arada. Aa burada önüm. Nereye nereye? Nereye?
Kaldırma yeri hani.
Arabaya getiriyorum.
Ha School'da vardır adam ha bak. Baby var orada.
Baby mi? Abi o canavara da baby demezsin ya.
Semih abi diyor Semih abi. Kardeşim 0 kill var yapacak bir şey yok.
Ha Uaz gidiyor.
Araba araba araba.
Aha araba gidiyor.
Araba araba basıyorum.
Yaklaş sakın sıkmayın sakın sıkmayın yaklaş.
Markete girecek büyük ihtimalle o.
Yaklaş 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 yaklaş.
Markete girecek, ben de onlara gireceğim hadi. Gir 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 gir.
Nasıl baydın lan?
Ananı avradını.
O ne yaptık adamlara lan?
Oğlum araba kullanışında o bir olduğum için.
Bir şeyde de kendini övme be. 6x buldum, işgalci ver bana. Seri işgalci.
Baydım bir tane daha.
Kanka burada eleman zıplıyor.
Zıplıyor. Sıkma zıplıyor sıkma.
Onlara mı sıkıyorum ben mal?
Garajda var adam.
Sıkıntı çıkacak. Alo kardeşim.
Oğlum vur vur vur.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bir sürü takım var, sizi vurmam lazım. Teaming olur bak, cidden bir sürü takım var.
Yüksek müsaadenizle ben vurabilirim.
Kanka garajda adam var ha.
Bak teaming olur.
Tamam şu evde.
Yayındayım abi. Lan vurma mal.
Geliyorum. Helal. Bitti burası.
Ya bak o hangi?
Aha başka takım da var.
Bitmemiş.
Ne oluyor lan başka?
Yedi de arabanın arkası şey.
Burası biraz tarla karıştı burada.
Lan neydi? Otobüs. Bot mu?
Bot geldi. Oğlum arkada hala iki kişi.
Maviye Viki, maviye Viki, Sasuke dikkat et.
Mavi evciydi mi? Yok oğlum.
Ya bu çocuk niye geliyor arkanıza?
Şu arkadakinden niye geliyor lan hala?
Niye? Bitti mi burası?
He.
Gitti kanka orası.
Bir sürü vurduk oğlum.
O arkadaki adamlar bizi niye kovalıyor? Niye?
AVM isteyen var mı? 90 param var. 90 değil 89 var. Vardır herhalde üstü sende.
Var var.
Kardeşim.
Sasuke, rank mı kasıyorsunuz?
Alo.
Rank kasıyoruz evet abi, videodayım, vurabilir miyiz?
Vallahi rank kasıyoruz abi.
Ha, ekibi bitirdiniz de ben de aşağıdaydım. Zaten yayını izliyoruz ya.
Ah be. Git kaldır arkadaşlarını abi, kaldırabiliyor musun?
Aga be.
Kaldıramıyorum. Hepsi bitti.
Aga be.
Vuruyorum abi o
6x'e
Ama
zaman seni.
bak,
Rank kasıyor mu abi?
bir kişi var. Dur birini kaldırıp geleyim.
6x'e bak.
Bir dakika bir dakika.
Tamam kaldır.
Beklerseniz birini kaldırıp geleyim.
Tamam kaldır abi.
Senin takipçin zaten.
Oğlum biz Pochinki'ye ne yaptık lan?
Ha, gerçi daha var şurada.
Oğlum çok güzel girdim ha. Adam bir kaçıyor arkasına bakmadan görmen lazım.
<clears throat> Girmek senin işin yani böyle Pochinki'ye.
Helal lan sana.
Tabii oğlum.
Titrettin beni, titrettin.
Lan salak.
La dur. Niye
Kardeşim.
Nerede?
vurdunuz ya?
Aa geldi arkadaşım geldi.
Abi dur dur gelsin arkadaşın abi.
Hadi biz gidiyoruz reis, kendine iyi bak.
Gidelim mi biz?
Alo. Abi rank mı kasıyorsunuz abi?
Tamam oyun sonu görüşürüz tamam mı? Sasuke adamsın Sasuke.
Naruto Naruto Naruto.
Tamamdır.
Naruto buggy'e bak.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz abi. Bay bay.
Gel gidelim.
Sen var ya sen.
Ne patlattın ha adamların bakışını?
Mal işte.
Var ya adam sinirlendi. Niye patlattın lan? <laughs>
Aa, buggy'nin arka tekerini patlayınca gitmiyordu değil mi? Ben pardon lan, ön tekerle karıştırdım.
Bayağı.
Bayağı karıştırdın kardeşim.
Aynen aynen bayağı.
Oğlum neden bu kadar boktan
Benzin lazım.
Aa bak geliyor.
Aa.
bir maç?
Beyler.
Ay 2 S.
Sal sal sal.
Hayır.
Canı bir canı bir. Ya benden Naruto vurabilir.
Direkt seri.
Oğlum diğeri var ya 2 S'ydi ha.
Diğer...
Oğlum neyim ya böyle?
Abi sen Naruto musun?
Kardeşim yok, ben varusum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hay ananın
Adam mı var? Oğlum arabaya baktınız mı siz?
<laughs> Yo. Sasuke, Smurf hesabımın nickini gördün mü?
<laughs> Ya salak ya şey yapmış.
Boşver. Bu gece
Ya söyle hesap
Ya şey oldu bak, Sasuke ne yapmış biliyor musun?
bir video çekelim seninle.
Biz bununla bir ve
Ne yapmış?
Ay ben yakışık.
6x'e bir sprey attım, dedi ki abi yok diğer hesabım ismini 6x abi yapacağım. SCC 6x abi yaptı.
Helal lan sana.
Ne bu çocuk ne?
Sonunda kanka bak o olay aslında öyle olmadı. Geçen 12 falan da saat gece. Herkes yayını kapattı neyse. Barış abi yayına girmeden ben bir YouTube'a bir 6x spreyleri yazdım. Naruto'nun bir tane spreyi geldi böyle Miramar'da.
Helal lan.
Aa tableti bıraktı.
6x atıyor.
Abi adam bir sprey atıyor böyle.
Helal.
Bıraktı abi tableti o spreyden sonra adam yani.
<laughs>
Direkt 6x abici yaptım ismini.
Helal lan sana.
Adamın kafası gözüküyor muydu lan?
Gözüküyordu bu arada. Aha araba.
Aha.
Ananı avradını. Kardeşim. Ne yapıyorum ben ya kardeşim Allah'ım.
Kanka boost basıyorum.
Oha! Nasıl bir çalma bu be kardeşim?
Burada kilim çalındı mı benim? Kaç kill aldım ben?
Valla bir tanesini yanlışlıkla vurmuş olabilirim.
2 seconds later.
Adam mı var?
Drop var.
Çatıda mı? Ay bir sürü adam var.
Ay!
Adam var, adam adam adam.
Çatıda.
Ay burada bitirmesin. 5 puan yiyecek.
Hayır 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 hayır.
Güzel dostum.
Neyim ben ne?
Ya.
Oğlum bir dönmüşüm.
M249 kullanan kim? Bitti mi adamlar? Bunların takım arkadaşları var mı?
Lan yok oğlum, 4 kişi 4'ünde vurduk ya.
Bittiler.
Kardeşim ben videonun başlığını bile şey yaptım.
Gel lan sana. Ne başlık?
Sıralamaya girdim.
Oy.
Bayağı girdin. Kaçıncı sıradasın şu an?
16.000. sıradayım oğlum. Senin sıralaman kaç?
Ha, anladım.
Hadi bakayım.
Ya.
Kanka benim sıralamam gönüllerin birincisiyim. Oyun sıralamamı soruyorsan.
Yo yo yo. Yo, benim
Oyun
Yok.
gönlüm birincisi değilsin.
sıralamam.
Bu arada son 5 kişi.
Yok. Kullanınca olur.
Yok ha vallahi bundan sonra cümle kurmadan cümleyi içimde söyleyip çıkaracağım ağzımdan.
Kanka
Lan adam var, adam tepede. Sol tepede araba adam var galiba.
Son 5 adam. Aa vur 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 vur.
Aa, var var.
Benzin bitti.
Allah kahretsin.
o çocuk bug'daydı yanlış görmediysem.
Öldü mü lan bu?
Değil mi diyeyim, bug'daydı ya, bende de öyleydi.
Yerin altına bir giriyordu, bir yerin üstüne çıkıyordu.
Kardeşim son 3 kişi neyiz biz oğlum ya? Oğlum harbiden ben çok güzel.
Ne yaptık lan haritaya?
Adam.
Naruto'yu vurayım lan üçünü.
Adam önümde. Bir baygın. Ah içeride.
Nerede?
İçeride içeride. Lan gelin lan sıkıştıralım.
Bunları Pochinki'deki çocuklar. Pochinki'deki çocuklar lan.
Aa!
<laughs> Çocuk
Onlar onlar.
Şuna bak.
dışarı attı lan.
Hayır hayır hayır.
Fatih.
Sen vur adam Sasuke, vur.
Konuşayım ya. Dur oğlum dur konuşalım bununla konuşacağız. Biraz bitirme.
Oğlum hepsi aynı takımdanmış.
Hayır hayır.
Kardeşim selamünaleyküm.
Sasuke.
Tek olsa sadece bu tek olur.
Beni Sasuke.
Selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın? Efendim?
Bir numara beni kurtarsana.
Aa tutsun lan çocuğu, ölecek çocuk.
Ay Allah'ın enayisi.
Ya. <laughs>
O hangi...
Kim patlattı? Görüşürüz bay bay.
Ha ha.
Niye patlatıyorsun çocukları? Niye?
Vallahi ben yukarı attım bombayı.
11 puan verdi enayi Allah'ım ya. 11 puan ne ya? Utan lan.
Sasuke senin sıralaman kaç şu an?
1500'lü şu an bakayım bir. 1514.